Genel Başkanı Seher Şengünlü Yılmaz. Ben de az önce sevgili anamız konuşurken Taybet Başkanıma dedim ki sizin dilinizi bilmiyorum. Kürtçe bilmiyorum ama ben de bir anneyim. Anamızın ne söylediğini, dilini bilmesem de gerçekten ben de iliklerime kadar hissettim ve anladım. Benim de iki tane evladım var. Ve ben de evlatlarımın tırnağını hiçbir iktidarın e, varlığına, hiçbir egemen güce e, kurban dahi etmem, tırnağını dahi kurban etmem. Bugün bir şeyi bir kere daha anladım. Eğer bu memlekete barış gelecekse bunu gerçekten bence öncülüğünü kadınlar yapacak, analar yapacak. Çünkü bu barış için çok e, bedeller ödeyen ve kanlı gözyaşları döken hep analardı. Barışın iki tarafı için de analardı. Dolayısıyla çok da duygulandım. Az önce mezar ziyareti yaparken Maraş'ta katledilen on dört yaşındaki Ali Tıraş'la aynı yaşta olan Zeydan'ın mezarını gördüm mesela. Ali ile Zeydan'ın yaşadığı acı aslında birebir aynı acı. Analarının yaşadığı acı da birebir aynı acı. Bugün bu topraklarda barış konuşuluyorsa işte bu, bugün Roboski'de kaybettiğimiz canlarımız bunun bedelini ödediler. Maraş'ta kaybettiğimiz canlarımız bunun bedelini ödediler. Ağır bedeller ödendi, evet. Ama inanıyoruz ki işte Türkiye'de yaşayan tüm bu halklar bir araya gelirse, birlikte mücadele ederse, birbiriyle dayanışma içerisinde olursa, acılarına, sevinçlerine, gözyaşlarına omuz verirse, evet daha insan onuruna yakışır, daha güzel bir ülkede kardeşçe, eşit şartlarda yaşayabileceğimize ben çok inanıyorum. E, duygulandım, çok duygulandım. E, bir kere daha e, Kürtçe öğretmem, öğrenmem gerektiğini de anlamış oldum. Çünkü bu coğrafyayı çok seviyorum ama dilinizi bilmiyorum. Ee, ama bir daha ifade edeceğim. Acının dili, e, gözyaşının da rengi olmuyormuş. Bu gerçekmiş. Bugün burada ete kemiğe bürünmüş bir şekilde tecrübe ettim bunu. Bizleri misafir ettiniz, bizleri ağırladınız. Bizleri sofranızı açtınız. Her birinize teşekkür ediyoruz. Biz de sevgili DEM Parti'nin e, yöneticilerine ve belediye başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Bizi sizlerle buluşturdu. Acılarımız bir, acılarımız ortak. Mücadelemiz de bir olacak. Daha yaşanılası bir ülkeyi el birliğiyle inşa edeceğimize inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.